Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. T T serimizin bir diğer videosu ile beraberiz. Serimize katılan bir takipçimiz bize üzerine bakalım Arçelik marka bir çamaşır makinesi kartı göndermiş. Bu kartın onarımını gerçekleştireceğiz. Arızasını da şöyle okuyalım. Kart çalışmıyor. Makineye takılı olduğu zaman makinede çalışmıyor. Şimdiden kolay gelsin demiş. Kartımızda zannedersem hiçbir şekilde tepki yok. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı kartlarınızı göndermek isterseniz takipçimizin yaptığı gibi bizlere gönderebilirsiniz. Ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için videonun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Kart üzerindeki devreleri de kabaca tanıtarak başlayalım, ardından ölçümlere geçeriz. Buradaki soket üzerinden iki yüz yirmi volt girişi karta yapılmakta. iki yüz yirmi volt A C voltaj buradaki kondansatör üzerinde filtreleniyor. Ardından burada bir akım sınırlama direncine giriyor. Dirençten geçtikten sonra da bir varistör ve filtre devresine giriş yapıyor. Filtre devresinden çıkan voltaj burada iki adet diyot görüyoruz. Buradaki diyotların yardımıyla doğrultuluyor ve yine burada bobin görüyoruz. Bobin yardımıyla filtrelemesi yapıldıktan sonra buradaki büyük kondansatörler üzerinde filtrelemesi tekrardan yapılıyor ve D C bir voltaj elde ediliyor. Elde edilen D C voltaj burada bir link switch entegresi görüyoruz tam şu kısımda. Bu entegre üzerinde anahtarlanıyor ve buradaki trafonun sürülmesi sağlanıyor. Trafo sürüldüğü zaman çıkışında yer alan diyot ve kondansatörlerin yardımıyla yüksek frekanslı sinyal tekrardan D C haline getiriliyor ve kartın arka yüzünde yer alan mikro denetleyici ve diğer entegrelerin kullanımına sunuluyor. Bunlar üç volt, beş volt gibi lojik seviye voltajlarla çalışır. Bu voltajlar buradaki trafo çıkışından elde edilmekte. Yine kart üzerine baktığımız zaman burada bir tane buzzer görüyoruz. Muhtemelen düğmelere bastıkça ses çıkartması için koyulmuştur. Yine buralara baktığımız zaman bir takım röleler görüyoruz. Röleler bu şekilde kartlarda yüksek güçlü komponentleri kontrol etmek için kullanılır. Nedir bu yüksek güçlü komponentler? Motor, rezistans ve benzeri makinenin asıl iş yapan parçalarıdır. Genellikle düşük güçler tüketen parçalar triyaklarla kontrol edilirken bu şekilde yüksek akım çeken parçalar rölelerle kontrol edilir. Kartın arka yüzüne baktığımız zaman yine burada bir yardımcı entegre görüyoruz. Burada bir tane opamp görüyoruz. Muhtemel burası sensör girişidir. Yine burada optokuplörlerle bir izolasyon sağlanmış. Yine buraya baktığımız zaman da muhtemel program seçme düğmesidir. Düğmemizi görüyoruz. Başka da önemli bir komponent yok. Pek çok kondansatör ve dirençten oluşan yardımcı devreler mevcut. Yine burada düğmelerimiz var. Düğmelere bastığımız zaman da makinenin mantıklı bir şekilde tepki vermesi gerekiyor. Devre kartına baktığımız zaman bazı fiziksel hasarlar da mevcut. Şu kısımda biraz sıvı hasarı var. Yine burada bir sıvı hasarı görüyoruz. Şöyle ön kısımdan baktığımız zaman buradaki diyotların etrafında bir takım hasarlar mevcut. Buraları yakından göstereceğiz. Devre kartımızda tek katmanlı ve Kalite olarak zayıf denebilecek bir kaliteye sahip. Bu şekilde kartlarda özellikle soğuk lehim ve sıvı hasarına bağlı fiziksel hasarlar oldukça sık karşımıza çıkıyor. Yine buralara baktığımız zaman yollarımız bir miktar zarar görmüş gibi buraların kontrollerini sağlayacağız. Yine şu kısımlarda bir miktar korozyonlar mevcut. Eğer devre tasarım işleriyle ilgileniyorsanız ve kaliteli devre kartlarına ihtiyacınız varsa P C B Way'den temin edebilirsiniz. P C B Way Çin Shenzhen merkezli baskı devre kartı üreticisidir. Tasarladığınız bir baskı devre kartının Gerber dosyasını kolayca karşı tarafa yükleyebilir. Ardından siparişinizi kaydederek ödeme adımına geçebilirsiniz. P C B Way ayrıca C N C işleme, lazer kesim, üç boyutlu yazdırma ve enjeksiyon kalıp hizmetlerini de sunuyor. P C B Way onuncu yıl dönümünü kutluyor. Kampanya otuz bir Ağustos'a kadar uzatıldı. iki yüz kırk dolara varan özel kuponları kaçırmamak ve sürpriz hediyeler kazanmak için siteyi ziyaret etmeyi unutmayın. Kart üzerindeki devreleri tanıtırken pek çok parçadan söz ettik. Dedik ki burada filtre kondansatörü, filtre bobini, yine burada akım sınırlama, yüksek voltaj koruma devrelerimiz mevcut. Yine burada link switch entegresi, S M P S trafosu gibi terimlerden bahsettik. Eğer bu şekilde elektronik kart tamiri işlerine merakınız varsa bu konuları detaylı anlattığımız elektronik kart tamiri kursları da hazırladık. Bu kurslara da video açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklayarak ulaşabilir. Seçtiğiniz kursları sepetinize ekleyerek kredi kartı ile taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Öncelikle kart üzerindeki fiziksel hasarları bir gözden geçirelim. Burada doğrultma diyotlarımızın bacaklarında ciddi bir şekilde korozyon mevcut. Şuraları zannedersem bir sıvı teması olmuş ve bu parçalarda sürekli olarak elektrik akımı bulunduğu için çok çabuk oksitlenebiliyor. Yani bunlar çok fazla zaman almamıştır. Kısa bir süre içinde bu şekilde oksitler karşımıza çıkabiliyor. Bunları temizleyelim. Fırça yardımıyla buraları bir temizlemek istiyorum. Evet. Bir miktar temizlik sağladık. Şöyle arka yüzlere kadar da oksitler ulaşmış. Sıvı çok çabuk hasar veriyor. Şöyle bir arka yüze de bakalım. Şöyle arkadan baktığımız zaman çok fazla bir problem görünmüyor. Biraz yollarımız hasar görmüş gibi. Buradaki lehimleri mutlaka yeniden bir akıtmak istiyorum. Çünkü e, mikro düzeyde çatlaklar, temassızlıklar oluşabiliyor. Özellikle şuradaki iki diyota ait lehimleri de bir tazeleyelim. Sıvı hasarı basit bir problem gibi görünebiliyor fakat pek çok kartın çalışmasını ciddi bir şekilde bozuyor.
Şöyle üç yüz otuz derece sıcaklığa ayarladım. Buradaki parçaların bacaklarını tekrardan bir lehimleyelim. Şöyle güzelce bacakları lehimledik. Reçineli flux'ı burada bırakabilirsiniz. Özellikle korozyona karşı güzel bir koruma da sağlıyor. Yollarımızda herhangi bir problem görünmüyor. Şuradaki yolumuz biraz hasar almış. Şuraya da bir bağlantı atalım. Bunlar basit problemler gibi görünebiliyor fakat burası kartın ana güç devresi. Buradaki bir problem kartın çalışmasını tamamen bozacaktır. Şöyle buraya da bir bağlantı atalım. Şöyle şuradaki devre yolunun sürekliliğini sağlayalım. Çünkü doğrudan lehim pedinin dibinde de maskede biraz dökülme gördüm. Bu şekilde bırakmak istemiyorum. Devam edelim. Şurada yolumuz ciddi bir şekilde yine hasar görmüş. Şuradaki sürekliliği bir test etmek istiyorum. Yolun neredeyse yüzde sekseni kopmuş gibi duruyor. Şöyle bakalım. Yolumuz sağlam. Fakat şurası ciddi bir şekilde aşınmış. Şurayı bir temizleyelim. Evet. Şuradaki beyaz alanlar tamamen devre yolunun kalktığı yer. Şurada yine bir mavilikler görüyoruz. Şöyle çok kılcal bir şekilde, hatta şöyle dokunur dokunmaz buradaki yolumuzda kazımaya başladı. Tam şuradan alt kısımdan çok kılcal bir şekilde yolumuz tutunuyor. Fakat burası da hasarlı. Şöyle buraya da bir tel atalım. Yolun devamını sağlayalım. Oksit bu şekilde devre yollarını inanılmaz bir şekilde yiyip bitirebiliyor. Şöyle şuradaki yola kadar uzatalım ve yolumuzu birleştirelim. Bu şekilde bir yolun akım taşıması mümkün olmaz. Çok kılcal bir şekilde tutunmuş. Şöyle Evet, yolumuzun devamını sağladık. Şuradan dibinden de aldığımız zaman buradaki kopmak üzere olan yolunda onarımını gerçekleştirdik. Şöyle bir temizlik yapıp baktığımız zaman bağlantının devamı sağlandı. Kartta çok fazla fiziksel hasar mevcut. Şuralara baktığımız zaman özellikle bu ince devre yolları çok kılcal olduğu için çok çabuk sıvı hasarından etkilenebiliyor. Fiziksel bir hasar yok gibi. Hafifçe maskemiz soyulmuş. Şöyle bir temizlik yapalım. Şuralarda bir miktar kararma mevcut fakat bakır yollarımız hasar almamış. Buralara bir maskeleme yapacağız. Boya benzeri bir maskemiz mevcut. Serial clock, serial data burada hatlarını görüyoruz. Buralar veri hattı, burası da e, zannedersem clock hattı. Şöyle e, göstermiş. Şurası S C L zannedersem, şuraya touch demiş, şuraya touch demiş. Şurası da serial data hattımız. Buradaki e, veri noktalarını göstermiş. Şöyle konnektörlere bakalım. Konnektörlerin üzerleri de yine bir miktar hasar görmüş. Bunların üzerlerinden lehimle geçmek istiyorum. Kartın üzerinde çok fazla sıvı hasarı mevcut. Şöyle lehimle bir kaplama yapalım. Ardından buradaki lehimin fazlalığını da almamız gerekiyor. Bu şekilde bırakırsak soket bu sefer yerine oturmayacaktır. Şöyle çektirme teliyle sıcaklığı da bir miktar daha yükselteceğim. Telimiz sürekli olarak ısıyı çekecektir. Evet, şu şekilde bağlantı noktamızın üzerine biraz kalayladık. Şöyle bir temizleyelim. Evet, eskisinden daha iyi, sağlıklı bir temas kuracaktır. Fakat yollarımız inanılmaz bir şekilde sıvı hasarına maruz kalmış. Kartta çok fazla sıvı hasarı mevcut. Çok fazla uzun ömürlü bir kart olacağını zannetmiyorum. Şöyle bir devam edelim. Şuralarda herhangi bir problem görünmüyor. Yer yer maskede kalkmalar görebiliyoruz. Zannedersem eski bir kart. Şöyle mikro denetleyicinin etrafında herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle şuradaki soketimize bakalım.
Soketimizde herhangi bir problem yok. Bunlar çalışacaktır. Şöyle devam edelim. Şurada bir miktar yine oksitli bir bölge mevcut. Kart ciddi bir sıvı hasarına maruz kalmış. Her yerinden bir patlak veriyor. Şöyle bir temizlik yapalım. Şuradaki iki pedi tekrar bir kalaylamak istiyorum. Çok sağlıklı durmuyor. Flux buradaki oksit tabakasını kaldırıp lehimin yüzeye tutunması için gerekli işlemleri yapmakta. Şöyle bir temizleyelim. Evet, biraz daha iyi bir görünüm kazandı. Buralar zannedersem sinyal taşıyan yollar çok ince devre yollarıyla bağlantı kurulmuş. Şöyle yukarılara bakalım. Rölelerimizin etrafına bakalım. Herhangi bir problemli bölge görünmüyor. Burada ilk bakmak istediğim nokta Link Switch entegresi üzerinde herhangi bir kısa devre var mı? Şöyle bir kontrol ediyorum. Zannedersem şurası dört bacak, source bacağı, şuradaki ayrık olan bacakta direğin bacağıdır. beş yüz yirmi değerini verdi. Link Switch entegresi üzerinde herhangi bir problem yok. Şöyle diyotları kontrol edelim. Bunlar çıkış diyotları dört yüz yetmiş yedi. Yine şurada bir diyotumuz var. iki yüz yetmiş iki değeri verdi. Herhangi bir problem yok. Şuradaki diyotlara bakalım. Bunlar doğrultma diyotlarımız. Şöyle bakalım. beş yüz yetmiş beş değeri verdi. Diğerini kontrol edelim. Bu da beş yüz yetmiş gibi bir değer verdi. Diyotlarımızda da herhangi bir problem yok. Burada diğer kontrol etmek istediğim mikro denetleyicinin etrafındaki kondansatörler. Özellikle şuradaki büyük kahverengi kondansatörden bir değer görmek istiyorum. Ters ölçüm yaptık. Düzeltelim. Buralarda herhangi bir kısa devre görmemeniz gerekir. beş yüz seksen beş değeri aldık. Hemen yanındakilere bakalım. iki yüz yetmiş gibi bir değer aldık. Probe yönünü değiştiriyorum. Şurada e, kristalimiz de mevcut. Buradan da yedi yüzlü sekiz yüzlü değerler almayı başardık. Herhangi bir problem görünmüyor. E, karta enerji verip durum nedir gözlemleyebiliriz. Şuradan iki yüz yirmi volt girişinden bir enerji uygulayalım ve kart ne şekilde tepki veriyor görelim. Karta bir enerji uygulayalım. iki yüz yirmi volt girişinden itibaren kartım da sürekli olarak hareket ediyor. Seri ampul üzerinden enerji uygulayacağım.
Kart enerji verdik. Öncelikle şöyle D C voltaj kademesinde çıkışı bir yoklamak istiyorum. Çıkışta herhangi bir voltaj alamıyoruz. Girişe bakalım. Şöyle A C voltaj kademesine aldım. E, diyotlar üzerinden bir ölçüm yapalım. Diyotlarda üç volt gibi bir voltaj mevcut. Buralara zannedersem A C voltaj gelmiyor. Şöyle bobinin bacaklarından ölçelim. Bobinin bacaklarında dört nokta dokuz volt var. Şöyle şuraya bakıyoruz. Varistörde iki yüz otuz volt gibi bir gerilim görüyoruz. Fakat bobine dört nokta dokuz volt gibi bir voltaj geliyor. Bu arada bağlantıyı sağlayan akım sınırlama direncimiz var. Dirence baktığımız zaman voltajın büyük çoğunluğunu üzerine aldığını görüyoruz. yüz otuz üç volt gibi bir voltajı üzerine almakta. Bu da çok büyük ihtimalle direncimizin arızalı olduğunu göstermekte. Buralarda normalde çok düşük ohmajlı dirençler kullanılır. Enerjiyi keselim. Kondansatörler üzerinde voltaj var mı bir kontrol edelim. Şöyle D C voltaj kademesini aldım. Şöyle bakıyorum. Şuradaki kondansatörlerin üzerinde herhangi bir voltaj göremiyorum. sıfır nokta sekiz volt gibi bir voltaj var. Şöyle direncimizi bir ölçelim. Direncin düşük ohmaj vermesi gerekiyor. Ölçü aletini ohmaj kademesine aldım. Normalde burada işte turuncu turuncu siyah bir direnç kullanılmış. Ön tarafı da biraz oksitlenmiş gibi, şöyle arkadan ölçmek istiyorum. Arkadan baktığım zaman herhangi bir değer alamıyorum. Şöyle bakıyorum. Herhangi bir değer alamıyoruz. Direncimiz tamamen açık değer olmuş. Burada dediğimiz gibi on ohm ile yüz ohm arasında değişen dirençler kullanılır. Direncimizi dışarıya aldık ve arızasını sizlere bir göstermek istiyorum. Yakından bakalım. Direncin üzerine baktığımız zaman şu kısımda kılcal bir çatlak söz konusu. Bu da parçamızın hasarlı olduğunu göstermekte. Genellikle bu şekilde arızalar link switch entegresinin kısa devreye düşmesinden karşımıza çıkar. Fakat burada zannedersem sıvı hasarı kaynaklı bir akım kaçağı olmuş ve buradaki direncin hasar görmesine sebep olmuş. Parçayı yenisiyle değiştirelim. Sökmüş olduğumuz direnci şu şekilde iki wattlık bir dirençle değiştireceğim. Şöyle Bir miktar flux uygulayıp yatağındaki fazla lehimleri alalım ve yeni direnci yerine lehimleyelim. Yeterince iyi bir flux'ınız olduğu zaman gördüğünüz gibi delikleri hemen pompa kullanmadan da açabilirsiniz. Şöyle bir direnci buraya lehimleyelim. Kart üzerindeki sıvı hasarlarından kaynaklı başka bir problem de yoksa kartımızın şu an yaptığımız ölçümlere göre çalışması gerekiyor. Şöyle bu direnç sadece S M P S devresine, yani düşük akım devresine besleme sağlamakta. Üzerine çok fazla bir yük düşmez. Kondansatörlerin ani yüklenmesinin önüne geçmek için koyuluyor. Şöyle flux artıklarımızı da temizleyelim ve karta bir enerji uygulayalım. Parça değişim işlemimizi yaptık. Şöyle bir kartın bu tarafına dönelim. Işıklarımız burada. Ve bir enerjiyi açalım. Şu an enerjiyi uyguladık. Buzzer'dan bir bip sesi geldi. Işıklarımıza bakıyorum. Herhangi bir yanan ışığım yok. Şöyle kartın ön yüzüne dönelim ve enerjiyi de kesmek istiyorum. Çünkü yalıtımsız bir kart. Şuradaki diyotlardan bir ölçüm yapalım. Ölçü aletini voltaj kademesine aldım. Enerjiyi açtım. Şöyle bir kontrol sağlıyorum. on altı voltluk bir voltaj almaya başladık. Şuraya bakalım. Burada da dört nokta doksan yedi beş voltluk voltaj almaya başladık. Voltajlarımız çıkmakta, herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle enerjiyi tekrar keselim. Bu tarafa dönelim. Şurada bir açma kapama düğmemiz var. Bunu bir çevirmek istiyorum. Evet, ışıklarımız geldi. Şurada iki adet ışığımız yanıyor. Şöyle biraz da karartalım. Şöyle çevirdiğim zaman ışıklarımız sabit olarak yanmakta. Şöyle düğmelere basalım. Evet, ışıklarımız yanıp sönüyor. Şöyle Bastığımız zaman bir ışığımız yanıyor. Diğerine basalım. Evet, burada da farklı farklı ışıklarımız yanmaya, yanıp sönmeye başladı. Zannedersem farklı farklı yıkama seçeneklerini seçiyor şu an makinamız. Bir uyarı verdi. Buradaki düğmelerden de ayar yapabiliyoruz. Lojik devrelerimiz mantıklı bir şekilde çalışıyor. Normalde burada ışıklar yanar fakat e, bütün ışıklar yanıyor ve düğmeler hiçbir şekilde tepki vermiyorsa, ki burada bastığımız zaman bir tepki alabiliyoruz. Yani mikro denetleyici e, belirli bir mantık devresini çalıştırıyor. Eğer buradan herhangi bir tepki alamıyorsanız e, mikro denetleyicinizde arıza var demektir. Bu kart e, sağlıklı bir şekilde çalışmakta herhangi bir problem görünmüyor. Son olarak arka kısımda yer alan Link Switch entegresinin drain ve source bacakları arasında bir bağlantı yaptık ve osiloskopumuzun problarına bağladık. Şöyle bir Link Switch entegresi üzerindeki anahtarlamayı da gözlemlemek istiyorum. Çünkü buradaki direncimiz genellikle buradaki entegrenin arızası kaynaklı zarar görür. Buradaki entegrenin anahtarlamasına yakından bir bakmak istiyorum. Enerjiyi açtık. Osiloskop ekranında bir sinyal karşımıza çıktı. Şöyle sinyalin detayına baktığımız zaman arka arkaya devam eden anahtarlama sinyallerini görebiliyoruz. Şöyle yakından detaylı bir şekilde açma ve kapama sürelerini gözlemleyelim. Şu şekilde burası yükselen kenarımız, şöyle trigger seçeneğimizi düşene çevirelim ve burası da düşen kenarımız gayet stabil bir şekilde anahtarlama yapılmakta. Şöyle şuradaki süreyi de bir ölçmek istiyorum. Buradaki sürenin fazla uzaması problem demektir. Şöyle bakalım. Şuradan imleçlerimizi çağırıp buradaki mesafeyi bir ölçmek istiyorum. Yaklaşık yüz on sekiz nanosaniye. Anahtarlama süremizde herhangi bir problem yok. Ee, bu şekilde Link Switch entegrelerinin karakteristik e, anahtarlama sürelerine yakın herhangi bir problem görünmüyor. Eğer bu şekilde osiloskop kullanarak detaylı analizler yapmak istiyorsanız bahsetmiş olduğumuz eğitim setlerinin içinde osiloskop kullanım ve grafik analiz eğitimimizde mevcut. Onu da sipariş verebilirsiniz. Onarım işlemini başarıyla tamamladık. Kartı takipçimize geri göndereceğiz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.